Merhaba sevgili öğrenciler. Karışık olarak verilmiş harflerden kelimeler oluşturacağız. Kelimelerimi yazmadan önce bakın buralardaki numaralara dikkat ederek siz de yorumlara videoyu durdurarak kendi bulunduğunuz kelimeleri yazabilirsiniz. Evet sevgili öğrenciler, birinci kelimemizi oluşturabilmek için harflerime bakıyorum. A, N ve K seslerimiz var. Evet, nak anlamlı bir kelime değil. Kan. Evet, yazıyorum. Kan. İkinci kelimemiz, bakın A, E, K ve L seslerimiz var. K, L. Ak, L. Akle'den anlamlı bir şey olmaz. O zaman yazıyorum. K, L. Kale. Siz de farklı kelimeler bulursanız söylediğim gibi yorumlara yazarak 1 bu, 2 bu şeklinde yorumlara yazarak cevap verebilirsiniz. Evet, üçüncü seslerimize bakıyoruz. Harflerimize baktık. İnok, kino, koni. Evet, koni. Yılbaşı şapkalarının ya da dondurma külahlarının şekline biz koni şeklinde diyoruz. Koni. Kemek, mekke, ekmek. Evet, ekmek. Evet, beşinci kelimemize bakıyoruz. O, I, N, N ve L seslerimiz var. İnol, lomin, limon. Evet, kelimemizi bulduk. Limon. Limon. 5 harfli bir kelime ve iki heceli. Limon. Evet, buna bakıyorum. Muk, uk, kum. Evet, kum. 3 harfli, tek heceli bir kelimemiz. Lik, ki, lik, mik. Evet, ik, lim, ik, Kimlik. Evet, kimlik. Her insanın bir kimliği var değil mi çocuklar? Evet. Son kelimemize bakıyoruz. A, U, M, E, K. Evet, bütün öğrencilerin yazı yazarken kullandığı bir araç. Kalem. Kalem. Aşağıdaki karışık olarak verilen harfleri kullanarak cümleyi oluşturunuz. Bakın burada İ harfi, M, E, M. İnem. İnem diye bir resim olmaz. Emin. Evet, yazıyorum. Emin. Buradaki kelimemiz eminmiş. Emin. Komik. Evet, kelimemiz yavaş yavaş cümlemiz oluşuyor. Komik. Komik. Almo. Olma. Evet. Emin. Komik. Olma. Nokta. Cümlemizde oluşturduk. Emin, komik, olma. Evet sevgili öğrenciler, siz de videoları durdurarak yeni kelimeler oluşturup beğenerek videolarımızın altına kelimelerimizi yazabilirsiniz. Yine burada karışık harfler verilmiş. Evet, devam edelim. Evet, bu bizim 9. kelimemiz. Bu 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Harflere bakıyorum. Let, tel. Evet, kelimemiz tel. Evet çocuklar, buradan bakın onat diye bir isim çıkabilir ya da nota diye bir şey çıkabilir. Biz nota yazalım. Nota. Müzikte kullandığımız işaretler. Evet. Bu da yine askeri bir araç olan tank. Evet, bu da bizim televizyonlarımızın anten. Anten. 13. kelimemize bakalım. O, tel. Otel.
Koat, taok, to, ka. Evet. Toka, saçımıza taktığımız bir eşyamız. Toka. İlk, ti. Evet, bu da bir hayvan ismi. Hadi bakalım ipucu veriyorum. Til, ki. Evet. Tilki ile leylek masalındaki tilki. Buraya bakalım. Hadi bakalım tahmin edelim. Üzerine oturduğumuz bir eşya diyorum. Evet. Koltuk. Evet sevgili öğrenciler, 17. kelimemiz ise bakın bu harflerden oluşuyor. Evet, insanların giydiği bir kıyafet. At, let, at, let. Evet. İç çamaşır diyoruz. Yani kıyafetlerimizin altına giydiğimiz bir iç çamaşır, bir kıyafet. Evet. Hadi bakalım. Burada ise herkesin yapması gereken bir iş anlatılıyor. Oku. Evet, oku. Bu kelimelerimize bakıyoruz. Büyük A ile başladığı için evet, tahmin edebilirsiniz. Bir insan ismi. Evet, A harfiyle başlıyor. Bir erkek ismi Atakan. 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 Son kelimemize bakıyoruz. 5 tane harften oluşmuş. Evet, cümlelerin sonuna konulan bir işaret. Evet, hadi bakalım ipucunu aldınız. Nokta. Her cümlenin sonuna koymayız ama çoğu cümlelerin sonuna nokta koyarız. Evet sevgili öğrenciler, aşağıda yine karışık olarak verilen harflerden bir cümle kurmamız isteniyor. Evet, büyük harfle bakın T harfi varsa isim olarak size büyük T harfiyle başladığının ipucunu vereyim. Tu, na. Evet, Tuna.
Evet, Tuna takla atma. Takla. Evet, takla atmak tehlikeli boynumuz için, vücudumuz için takla atma. Nokta. Tuna takla atma. Evet sevgili öğrenciler, videoları durdurarak bulduğunuz değişik kelimeleri yoruma yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.